Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Arkadaşlarım, toplulukta paylaştığım bu güzel soruyu sizlere çözümleyeceğim şimdi. Sorumuz Karekök Yayınları'nın Soru Bankası'ndan. Gerçekten çok klas çözümler yapanlar oldu sizlerin içerisinden. Çözemeyenler de oldu. Sorumuz tabi ÖSYM tarzının bir tık üstü. Hatta topluluktaki çözen arkadaşlardan bir tanesi şu yorum yapmıştı. Hocam bunu yeni nesilleştirseler aslında AYT'de iyi bir soru olabilir diye. Yani AYT'de TYT değil de AYT'de eleyici bir soru olabilir dedi ki ben de katılıyorum ona. Tabi yeni nesilleştirmeler lazım. Ama güzel bir soru, sizlere farklı bakış açısı kazandıracak bir soru ve kazanımı bol bir soru arkadaşlar. Kazanımı bol sorular her zaman size konu tekrar yaptırır ve farklı bakış açıları kazandırır. Ufkunuzu açar. Evet, hemen şimdi sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. ABC eşkenar, BAD 15, BD 2 birim, EC 4 birim. Yukarıdaki verilere göre alfa kaç derecedir? EDC açısı alfa kaç derecedir? Şimdi eşkenar olduğu için değerli arkadaşlarım hemen açılarımızı yerleştiriyorum. Bakın 60, burası 45, tamam 60 çünkü burası da 60. Şimdi bakın bu 15 dereceyi kullanmam lazım. Şimdi 60, 15, 75 desem bir şey gelmiyor buradan. Özel bir üçgen falan gelmiyor. 15 dereceyi içine alacak şekilde ikizkenar üçgen oluşturacağım arkadaşlar. Dikkat. Şimdi şöyle yapacağım. 15 dereceyi de içine alacak şekilde ikizkenar bir üçgen oluşturacağım. Dolayısıyla bura 15 ise taban açımız da 15 olsun. 15 derecelik bir açı çektim. Dolayısıyla burası ne geldi? İkizkenar üçgen geldi. Bakın 15, 15, 2 iç 1 dış. Burası ne geldi değerli arkadaşlarım? 30 geldi. 30, 60, 90 ise 30, 60, 90 yapar. Şu minik üçgen, hatta isimlendirelim. HBD üçgeninde 30, 60 daha 90, 90 daha 180 yapar. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dedim. Buraya 90'ı yerleştirdim. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bakın 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 2 katı 4, 60'ın karşısı 2 kök 3. İkizkenar üçgen olduğu için AH uzunluğu da 2 kök 3'tür. Peki AB uzunluğunu buldum. Peki AB uzunluğu ile AC uzunluğu ve BC uzunluğu eşkenar üçgen olduğu için birbirine eşit değil midir? 4 artı 2 kök 3 ise burası da 4 artı 2 kök 3'tür. 4'ü buraysa 2 kök 3'ü bura. Aynı zamanda BC uzunluğu da 4 artı 2 kök 3'tür. Bakın değerli arkadaşlarım. 2 kök 3 var. AH uzunluğu, bir de AE uzunluğu da 2 kök 3 ve tepe açısı, şuraya dikkat edin. İşte burası 60 derece. 60 derecede ikiz kenar görürseniz bilin ki burada eşkenar vardır. Hemen bir eşkenar üçgen oluşturalım. H ile E'yi birleştirdiğiniz zaman değerli arkadaşlarım eşkenar üçgen oluşur. 60, 2 kök 3, 2 kök 3. Demek ki bunlar da 60'a 60 olmak zorunda. Bunlar 2 kök 3 ise HE uzunluğu da 2 kök 3 olmak zorunda.
Peki dikkat edin. Şurası doğru açı. Şu uzunluk. 30, 60, 90. O zaman 180'i tamamlamak için buraya da 190 kaldı. Bakın 90, 2 kök 3, 2 kök 3. İkizkenar dik üçgen. Taban açıları kaç derece değerli arkadaşlarım? 45 derece. 15 ise burası da 30. Bakın burayı bir daha söylüyorum. HDE üçgeni 90, 2 kök 3, 2 kök 3. Dolayısıyla taban açılarımız kaç derecedir? İkizkenar dik üçgen olduğu için 45'er derece. Dolayısıyla burası da 45. 15 burası 30 buraya kaldı. Bakın BDC uzunluğundaki şu açımız doğruda açı 180 derece. 90, 45. Buraya ne kaldı değerli arkadaşlarım? 45 derece kaldı. Tamamının toplamı ne gelecek? 180 derece gelecek. Alfa ne geldi değerli arkadaşlarım? 45 derece geldi. Tabii çok farklı çözümler yapan da oldu. Paralel kenar oluşturan oldu. Farklı farklı çözümler, başka ikizkenarlar oluşturan da oldu. Başka yerde eşkenar üçgen oluşturan da oldu. Ben de çözümlerden bir tanesi sizler için paylaşmış oldum. İlk gördüğüm, kendi gördüğüm çözüm arkadaşlarım. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.